Bir izleyicimiz, boşanalı beş yıl oldu, boşanmadan önce eşim inşallah evlenemezsin dedi, kısmetim bağlı mıdır demiş hocam.
<laughs> Eşinden hala kurtulamamış.
<laughs> Evet hocam.
Yani adam boşa, inşallah evlenemezsin. Ya şimdi e, haksız yere adamın ahını aldıysa e, olabilir, onun da bedduası tutabilir.
Tutabilir diyorsunuz.
Neden? E, üç kişinin bedduası reddolunmaz. Bundan biri babadır, biri yolcudur, misafirdir, aç kalmış, açıkta kalmış, sen ona kıymet vermiyorsun, bir yardım etmiyorsun.
Hmm.
Biri de mazlumdur. Zulme uğramış. Sen zulmetmişsin ona, haksızlık yapmışsın, adamın evini yıkmışsın, çekip gitmişsin. O da demiş ki sana inşallah evlenemezsin. Bu tutar, anında tutar. Ama haksızlık yapmadı. Sen zulme uğradın, o sana haksızlık yaptı. Bu sefer senin bedduan onu tutar.
Evet.
Mazlumun bedduası olabilir.
Olabilir, evet.
Evet.
Ee, yine WhatsApp hattına gelen videolu sorularımızdan alalım.
Selamünaleyküm hocam. Ben yurt dışında İsviçre'de yaşıyorum. Ee, evlilik hakkında size bir sorum olacaktı. Ben evlenmek istiyorum ee, ve kısmetsizlik veya ah alma var mıdır? Çünkü birileriyle tanıştığım zaman sürekli bir engel çıkıyor, olmuyor veya ben bir strese giriyorum. Ee, o yoğunluğu kaldıramıyorum. Ben sırt çeviriyorum. Bunu sizden duymak isterim. Teşekkür ederim.
Herhalde benzer bir sorumuz daha var. Onu da alalım. Birlikte hocam cevaplasın. Buyurun arkadaşlar.
Yayınlar hocam, sizi çok severek izliyoruz. Hocam ben on yedi yaşındayken kaçarak bir evlilik yaptım. Ee, çok kısa sürdü, ayrıldım. Ondan sonra bir evliliğim daha oldu. O evlilikten, ikinci evlilikten bir kızım var şu an. Gene ayrıldım. üç yıl oldu. Hamileyken eşim beni terk etti. Şu an kızıma ben bakıyorum. üç yıldır kendi imkanlarımla, çevrede yardımcı oluyor sağ olsunlar. Yardım ediyorlar, kızıma bakıyorum. Hocam benim niye hiçbir evliliğim hayırlı değil? Karşıma çıkan kişiler evlilik amaçlı çıkıyorlar ama sonrasında da hep kötü oluyorlar. Ya da ben mi kötüyüm? E, hayırlı bir evlilik yapmak için ne yapmalıyım? Niye evliliklerimde hayır görmüyorum hocam? Yardımcı olabilir misiniz?
Evet hocam buyurun. Yani kısmet kapanması diye bir şey var mıdır hocam?
Aslında iki, iki soru, iki soru yani baştan soran o erkek kardeşimizin, beyefendinin sorusuyla bu hanımefendinin sorusu birbirinin zıttı. Birbirine zıttı. Biri diyor ki ben e, dayanamıyorum o evliliğin ağırlığına, konunun ağırlığına ve vazgeçiyorum ya da olmuyor, kısmetim kapalı diyor. Diğeri de diyor ki yani bir tabiri caizse nereye el atsam kuruyor. Bir türlü güzel bir evlilik yapamadım diyor. Şimdi burada Ee, bu yani şey bir mücerret, soyut bir kavram, müşahhas misallerle anlatmak lazım ki insanlar onu anlasınlar. Şöyle diyeyim. Burada bardak duruyor. Su var içinde.
Evet.
Benim de buna ihtiyacım var. Ama ben bu bardağı almaktan, şunu kaldırmaktan, içmekten falan korkuyorum. Acaba dökülür mü? Acaba elimi yakar mı? Ya mübarek bu kadar da korkak olma ya. Al Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bak oldu. Evlen kardeş. Risk al biraz ya. Biraz risk al. Birincisi bu. O erkeğe söylediğim cesur olsun. Hayatta bir şeyi, tehlikeyi göze almadan ya da bir zararı göze almadan kar edemezsin ki.
Hocam ilave olarak o beyefendi diyor ki ah almaktan da kısmetim kapanmış olabilir mi diyor.
Yok, kendinden kaynaklanıyor. Benim anladığım.
Kendi, <laughs> kendi titizliğinden diyelim.
O kendi. Başkasına suç bunu. Ya yatıyor. Evlilik güzel bir şeyse gelsin beni bulsun diyor. Sen, sen onu bulacaksın bir. Şimdi bu kardeşimizin cevabını da yine bir müşahhaslaştıralım.
Evet.
Her el atışında dökülüyor. Her el atışında dökülüyor. Yani mübarek bir sürü akıllı insan var, tecrübeli insan var. Ya bu bardağı nasıl tutmam lazım? Değil mi? Bana söyle. Nereden yaklaşayım? Bu kulp var, bak kulpu var. Kulpu var, sen buradan tutuyorsun. Elini yakıyor. Kulpu var. Ya da ağzına kadar doldurmuşsun. Doldurma oraya kadar. Yarım, o da yeterli. Her şeyi zorlama. Ya insanlar başkasından hep bahane buluyorlar. Suçu başkasına atmayı. O suçlu olabilir. Onlar bana yanlış yapabilir. Kısmetimi bağlayabilir. Muska yapabilir. Benim kötülüğümü isteyebilir. Herkes benim düşmanım olabilir. Tamam. Benim yapacaklarım var ya. Benim de gücüm var. Aklım var. Düşmem onların tuzağına. Yuvamı yıkmak istiyor. Yıktırmam. Değil mi? Sabrederim, metanet ederim, çalışırım, gönlünü alırım. Ne bileyim, bilmediğim, beni sevmediği, beğenmediği konular varsa orada kendimi yetiştiririm. Hamarat olurum, gayret ederim. Kayınvalidem sevmiyor. Sevdiririm kendimi ya. E sevmiyor. Sevdir kardeşim. Sevmeyenin suçu var da sevdiremeyenin suçu yok mu? Tabii. Herkes kötüdür, sen kötüysen, herkes iyidir, sen iyiysen.
İyilik yap, Allah onun karşılığını sana yüzde yüz dünyada da verir kardeşim.
İnşallah hocam. İnşallah.
Yoksa böyle şunu yaptım olmadı, bunu yaptım olmadı. Olmaz. Böyle korkak olmayacaksın. Cesur ya.
Biraz cesur olmak lazım.
Tabii canım ya.
Evet hocam.
Sabah kalkacaksın, yürüyeceksin ya. Yürümeden olmaz ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.